Hepinize merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün deneme değerlendirme üçü çekiyorum. Aslında geçen hafta bir tane, geçen hafta değil ondan önceki hafta bu denemeyi yapmıştık ama netlerim hep aynı geldiği için ve bir haftada çok bir değişim olmadığı için video çekmedim. Ya bunda da bu şekilde yapmıştım. Türkçesi, Türkçesi bir tık kolay, matematiği ise bir tık zordu çünkü matematiği yetiştirememiştim. Ondan önceki iki denemede hep matematik yetiştirebilmiştim. Onun haricinde bunu göstereyim. Limitin ikinci denemesi. Birinciyi yapmamıştık. Bu da yaptığım en kötü deneme neti oldu. Türkçe zaten her zamanki gibi. Matematik asıl burada en çok moralimi bozan matematik. Çünkü matematik matematiği yetiştiremedim. Onun da sebebini göstereyim. Buradaki Türkçe sorularını kestim böyle göründüğünüz gibi. Bunları özellikle biriktiriyorum. Bir tane kutuda biriktiriyorum. Her haftada bir okuyorum o soruları. Umarım bir gün bu Türkçe çalışmamın karşılığını görürüm. İlk önce şunları göstereyim. Tarih dört net. Tamamen şansa. Çünkü benim tarihim çok kötü. Coğrafya fullemişim. Bu coğrafya netlerinin dalgalanmasını bir türlü anlamıyorum. Çünkü çünkü bu, bu denemede coğrafyadan bir net bile yapamamıştım. Hatta ondan önceki bir denemede eksi net bile yapmışım ama şansa herhalde bu denemede full yaptım. Bunda ise felsefeyi çok kötü yapmışım ama tam tersi bunda felsefeyi full yapmıştım. Ya bu nasıl bir net dalgalanması? Din ise iki buçuk net. Özellikle bunun değerlendirmelerini şöyle yapıyorum. Tarihteki o yapamadığım soruyu kestim. Bir de coğrafyada da bir tane soruyu şansa doğru yapmıştım. Onu da kestim. Da buradan göstereyim. Mesela bu akarsu sorusuydu. Bir de bu da tarih sorusuydu. Bunları kestim. Bir tane dosya oluşturmayı düşünüyorum. Sadece tarih sorularının olduğu, yani pardon sadece sosyal sorularını biriktirdiğim bir tane dosya. Şöyle göstereyim mesela. Sanırım gösteri. Heh, şöyle. Bu da önceki denemeye ait. Aslında soruları biriktiriyorum ama tekrar etmeyi unutuyorum. Her hafta aslında bunları tekrar etmem gerek. Buradaki soruları da buraya ekleyeceğim. Onun haricinde din kültüründe mesela iki tane yanlış yapmışım ve bu ikisi de kavram eksikliği. Bu kavramların anlamını bilmediğim için onu da buradaki gördüğünüz deftere not aldım. Şöyle göstereyim. O da mesela yirmi üç Ekim sınavında bu böyle bilmediğim kavramları buraya not alıyorum. Burada da dinle alakalı kavramlar. Bu şekilde belki zamanla artacaktır. Bundan sonra var ya artık sadece zamana bırakıyorum. Matematiğe gelelim. Matematik netimin bu kadar kötü olmasının sebebi şu denemeli sorular var ya, böyle işte iki sayısını verirsin. Sonra işte çift mi tek mi böyle teker teker denersin. Ona göre böyle çok uzun sürer çözmen. O sorular yüzünden ve bir de hızlı çözüm derken dikkatsiz çözmüşüm ki Onunla alakalı tüm soruları yanlış yaptım. Mesela bunu yanlış yapmışım. Bunu yapamamışım. Bunu da böyle yok, bu, bu değil. Bu şekilde mesela dört tane soru sırf bu yüzden kaçtım ve şu karara vardım. Bundan sonra bu matematik sınavında matematiğe geldiğim zaman bu denemeli soruları en sona bırakacağım ki zaten zamanım kalmayacak, o ayrı mesele ama mesela çok daha basit yapabileceğim soruları atladım o sorular yüzünden. Bu kahverengiyle yazılanlar, bunları ben sınavdan sonra çözdüm. Sınav anı yetiştiremedim. Mesela sınav anı yeterince süre vererek çözdüğüm zaman dört tane soru yapamamış oldum. Aslında turlama tekniğini kullanmam gerekiyor ama benim turlama, ben turlama tekniğini kullanmayacağım. Yani nasıl? Zamana bırakacağım. Çünkü turlama tekniği bana mantıksız geliyor. Çünkü şöyle, zaten mesela zamanla matematiğimi çok iyi bir seviyeye çekersem zaten turlama tekniğine ihtiyacım kalmayacak. Ben aslında matematiğimi mesela geliştirdikçe zaten hız olarak da geliştiriliyor. Tüm soruları, tüm soruları çok iyi şekilde yapabilecek pratikleşmiş bir öğrencinin zaten turlama tekniğine ihtiyacı yoktur. O yüzden şimdilik bu matematik yetiştirememe sorunumu son iki denemedir yetiştiremiyorum. Şimdilik bunu erteliyorum. Matematiğimi zor kitaplarla geliştireceğim. Mesela şöyle gösterebilirsem. Mesela ilk önce bu kitapları çözeceğim. Daha böyle zor kitaplar satın alacağım. Bunları çözdükten sonra eğer hala bu süre sıkıntım, yetiştirememe sıkıntım devam ederse, baktım sınava iki üç ay kalmış, yeterince zaman da kalmamış, o zaman turlama tekniği üzerinde çalışırım. Benim bu şekilde şimdilik sadece zamana bırakıyorum. Türkçe konusunda da mesela Türkçe netlerim çok kötü. Artık zamanla artar. Artmazsa da artık bilemiyorum. Fen kısmındaki değerlendirmemi yapayım. Aslında var ya, bu fizikteki bu soruyu ben daha önce bu konuya çok böyle çalışmıştım, önem vermiştim. Ama zaman geçmiş, unutmuşum. Bu konuyu mesela defterimde vardı bu konu. Şöyle göstereyim. Mesela bu konuya aslında bayağı böyle çalışmıştım ama unutmuşum. Tekrardan çalıştım. Bu her yapamadığım soruyla ilgili olan konuyu tekrar tekrar çalışacağım. Kimyada da zaten eksiklerim var. Peki ben bu aralar bu aralar şöyle henüz A Y T'ye başlamadım. Matematik olarak başladım. Matematikte bir hafta A Y T matematik, bir haftada T Y T matematik çalışıyorum.
Ama fen derslerinde henüz başlamadım çünkü daha çünkü daha bu bitmedi. Bir de bu bitmedi. Artık bir an önce bunları bitirip A Y T kısmına da fende başlamam gerekiyor. Buradaki bundan sonra zaten mesela çok konudan konuya atladım, farkındayım. Bunları bitirdikten sonra branş denemelerinden her hafta iki tane fen branş denemesi çözerek bir de yapamadığım soruları tekrar ederek bilgileri aklımda tutmayı düşünüyorum. Burada mesela biyolojide iki tane soru ayrıntı bilgiden dolayı yapamadım. Bunları fende yapamadığım soruları şöyle benim sayısal dersler için soru biriktirdiğim bir defter var böyle. Hem işte hem fen dersleri hem de matematikle ilgili. Bu yapamadığım soruları kesip buraya yapıştıracağım. Ayrı bir fen için ayrı bir dosya oluşturmayacağım yani. Bu şekildeydi. Bu videonun da sonuna geldik. Bu denemeden çıktıktan sonra bayağı bir moralim bozulmuştu. Hem matematiği yetiştirememenin verdiği bir moral bozukluğu. Ama dediğim gibi zamanla düzeleceğine inanıyorum. Ne zaman streslenirim? Sınava az bir süre kalır. O zaman streslenirim ve nasıl daha hızlı olabilirimle alakalı çalışmalar yaparım. Ama şimdilik böyle çok çok da dert etmiyorum. Zaten bir an önce de A Y T çalışmaya başlamam gerekiyor. Umarım sizin netleriniz istediğiniz gibidir. Görüşmek üzere.